Devam ki.
Bu parodiyi satın alarak emeğimize katkıda bulunduğun için sana minnettarız canparem.
Devam ki.
Unutma, şu anda izleyeceğin parodi sana özel ve bu parodiler kod sistemiyle kişiye özel atanmaktadır. Bilgisayara indirerek başka platformlarda paylaşman durumunda siteye girerken okuyup anladığını belirttiğin gizlilik sözleşmesi uyarınca hakkında yasal işlem başlatılabilir. Biz de böyle bir şey olsun istemeyiz. Lafı fazla uzatmadan iyi seyirler kanka.
Oo, film ve filmler bakanım gelmiş. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Allah'tan arkaya yaslanık falan yakalanmadık Fatih Bakanıma.
Fatih yüz seksen sekiz bakan mı?
Tabii evet.
Peki.
Benim kanalımın her şey bakanı.
Tamam.
Kültür, turizm yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde film ve filmler. Yeri geldiğinde dizi, yeri geldiğinde müzik.
Peki.
Her konuya hakim birisi kendisi.
Peki hocam. Peki Fatih Bey'in yorumlarını özellikle takip edeceğim.
Siz herhangi bir konuda Fatih Bey'in yorumunu merak ettiğinizde Fatih Bey'e sorarsanız direkt olarak anında cevap alabilirsiniz.
<laughs> Tamam. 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 Teşekkürler.
Çeşme. Şişe dibi. Daş. İlk yılında okulun altını üstüne getiren, Voldemort'u yamultup Harry Potter'ım lan ben havalarına giren, lakin o kadar üne şöhrete rağmen bu evde koca gözlükleriyle sümsükümsü şekilde yaşamaktadır. Tıfıl Potter'a hayrına bir Allah'ın kulu da gel bizde kal dememiş, az kuru az pilava talim kalmıştır ki küçükken kafasına turuncu boya tenekesi düşmüş eleman bizimkini kurtarmaya gelir. Treni kaçıran gerizekalılar uçan arabayla dağların arasından ovaların üstünden yakalamaya çalışır. Bir bakıyorlar tren arkada kalmış. Bir bağırış, bir korku. Mal mısınız oğlum? Yavaşça sağ kıvrıl olsun bitsin. Ne bu gerilim amına koyayım? Abdestsiz piçler uçan arabayı öyle bir kullanamıyor ki Hogwarts'taki ağaçlar bile öfkeleniyor. Senin kullanacağın arabaya sokayım. Siktir gidin, bir daha gelmeyin buraya. İki gerizekalı okula geç kalınca büyücü Tarkan basıyor fırçayı. Nerede kaldınız lan? Daha treni yakalayamıyorsunuz. Büyü mü yapacaksınız bir de? Ama sus anam avradım olsun amınıza korun. Ev ekonomisi ve adamın dibi dersleri görülüp günler akıp giderken tabii ki okulda onca öğrenci, onca öğretmen, onca hademe varken bela yine geliyor, bizim Hayri'yi buluyor. Duvardan
Şey değil mi? Götüne bela mıknatısı sokmuş.
sesler duyuyorum amına koyayım. Erken yat. Bu cenabet okulun neresine gitse insanlar taş oluyor. Bildiğin taş. Hayri ne kadar oğlum bak abuk bir durum var la dese de sesini duyuramıyor. Lan okulda taş oluyorlar taş. Bütün millet hala derbi maçın derdinde. Tabi Harry de bir yerden sonra Hogwarts'ın derdi bir beni mi gerdi sokarım la diyor ve maça gidiyor. Maç esnasında kırık kolla ya Harry ya Merry diyerek sarı yumurtayı yakalayan Hayri'nin bunu yapabilmesine şaşırıyor muyuz? Hayır. Neden? Zira Hayri o. Her boku yapar. Değil kolu, götüne süpürgenin sapı girse tutar o topu. Sonra bir bakıyorlar kol kırılmış ama yen içinde kalmış. O kulelere nasıl çıktığını bilmediğimiz okul sakinleri acayip bir hızla oradan inip bizim dört gözün yanına geliyorlar. O sırada hocanın biri açılın ben doktorum diyerekten büyü yapıyor. Kol kırılır yel için Yanos diyor ve Hayri'nin kol oluyor yimiyum. Sarı pipiyle sınıfta kapışıyorlar. Amına koyayım. Ben de koyayım. Şeklinde dalaştıktan sonra sarı pipi hinlik yapıp salıyor kobrayı Harry'e. Harry cansever gibi tabi. Dokuz dil biliyor. Başlıyor yılanla konuşmaya.
<laughs> Cansever'le alaka.
Yapıp salıyor gobrayı Harry'e. Harry cansever gibi tabi. Dokuz dil biliyor. Başlıyor yılanla konuşmaya. Salayım mı lan? Ne? Biz tam Harry gobrasını salacak derken hoca araya giriyor tabi. Toplum içinde ayıp diyerekten siktir gobra büyüsü yapıyor. Harry üzgün.
Tabii çatalı konuştuğunu gördü. Snape bir gergin orada.
Tabii canım.
Tabii.
Salamayınca kendini koridorlara veriyor. Duvarlar konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor.
Harry Potter'cık Hogwarts beni gerdi.
<laughs> Hogwarts beni geldi.
Zalim kullar gülüşüyor, ölüm ölüm öldüm burada. Çakma Gandalf durumu duymuş. Herkesin önünde salmaya çalışmışsın. Ayıp değil mi? Hatasını anlayan Hayri mal mal bakıyor. Tabi bu arada bizim zekası gözlerinden akan kızımız iksir yaparken açıkta yarak görmüş, taş kesilmiş. Bunu gören Hayri şaşkın. Ay amına koyayım. En başından beri okulda bir ibnelik döndüğünü bilen gözlüklü kardeşimiz turuncu kafayla beraber örümcekler nereye gidiyor la diyerek takip etmeye başlıyor. Peki nereye gidiyor bu böcükler? Kara ormana. Yani gidişat ya meraktan ya kara ormandan kıvamına doğru inim inim inliyor. Hogwarts'ı sen mi kurtaracaksın çukkada boyunda oğlum? Bir tane büyü biliyorsun ellam.
Bir saniye. Bunun bataryasını değiştireyim. Bir şarj kalmış çünkü. Sen o arada Sırlar Odası ile ilgili görüşlerinden bahsedebilirsin.
Ben e, bakanımın dokuz dil bilme ve çatal dilinin bu dillerin içinde olmak zorunda olduğunu merak ediyorum yani. Böyle bir e, bilgi var mıdır Harry Potter'da? İlla çatal dili bilinmeli midir say- e, sevgili bakanım?
Şunu açar mısın?
Hocam bakın bu şöyle açılır. Bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Sevgili bakanım, Fatih Bey.
Fatih Bey arada gelip gider yalnız.
Ha, bazen yakalayamıyor muyum?
Hani her daim de bulamazsınız onu. Tabii tabii. Öyle yakalanması kolay bir snitch, snitch gibi düşünebilirsiniz Fatih Bey.
Hocam bu film hakkın e, bu konudaki benim düşüncelerim e, Allah rahmet eylesin buradaki Dam, e, sanırım e, Ga- e, Dumbledore'umuz vefat etmiş.
Evet, bu filmden e, yayınlanmadan bir hafta önce.
Evet. Evet, vefat etmiş. E, beni neden sarmıyor? Yeni e, Dumbledore e, rolü çok daha etkileyici buluyorum.
Ne sikim
Yeni Dumbledore'u çok daha etkili buluyorsun.
Evet. Yani güvenesim geliyor ona.
Anladım. Anladım, anladım. Çünkü o çok daha kritik yerlerde ortaya çıktı. Hani ilk iki filmde daha ölüm yiyenler, Voldemort mevzuları tam aşikar olmadığı için.
Hı hı.
Bu arada benim şöyle bir görüşüm var. Katılır mısın bilmem.
Buyurun.
Harry Potter Azkaban tuzağından sonra çocuk filmi olmaktan çıkıyor. Felsefe Taşı ve Sırlar Odası birazcık çocuk filmi.
Tabii ki.
Ama yine de Sırlar Odası mesela çocukken benim birazcık psikolojimi bozmuştu.
Yılandan dolayı mı?
Korkularla yüzleşme muhabbetleri.
Yılanlar, taşa dönme vesaire.
Evet.
Şöyle düşünüyorum ben. Azkaban'ın da eee, ben yetişkin filmlerine dahil olduğunu düşünüyorum.
Azkaban zaten Azkaban'la itibaren diyorum ben de.
Ha evet.
Hı hı.
Eee, ilk iki film çocuk filmi.
Ben bu arada Azkaban'dan sonra Harry Potter'ın büründüğü dark havayı çok seviyorum. Yani ben Felsefe Taşı ve Sırlar Odası'na birazcık tersoyum.
Hı hı.
Çok sevmiyorum. Mecbur kalmadıkça tüm seri izleyelim kanka planı gelmedikçe izlemeye genellikle Zümrüdü Anka'dan başlarım ben.
Azkaban'ı da atlıyorsun.
Ateş Kadehi'ni de atlıyorum.
Hmm.
Zümrüdü, Melez, Ölüm bir, Ölüm iki.
Çünkü evet orada biraz daha aksiyon
Ve Karanlık.
ve dark, evet çok doğru söylüyorsunuz. Fakat ben kesinlikle Ateş Kadehi'ni atlamak, ben Ateş Kadehi'ni atlamayı, evet.
Bu arada Ateş Kadehi de Dark'tı aslında. Cedric Diggory'nin ölmesi falan filan. Bunlar da karanlık olaylardı yani.
Yani ilk kez şeyleri, ejderhaları vesaire görüyoruz. Büyük ejderhalardan tabii bahsediyorum.
Evet.
Macar boynuz kuyruk falan.
Arme sıfır bir beş T L yollamış. Abi iyi yayınlar, seni severek takip ediyorum. Seviliyorsun abi demiş. Eros beş T L yollamış. Selam brocum, özlettin. Dün Kemal'e bağış attım, iletti mi sana demiş. İletmedi kanka. Ee, Murat Pussy Slayer beş T L yollamış. Reis selamu aleyküm, seviliyorsun demiş. Sağ ol kardeşim, aleyküm selam, hoş geldin. Kertenkele beş T L yollamış. Abi Defne Tuna seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun der misin? Bu mesajdan sonra geleceklere Kral T V mi lan burası muamelesi yapacağım. Defne Tuna seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Evet.
Ee, ben sizinle Harry Potter konusundaki görüşlerimizin aynı olduğunu zaten e, biliyordum ve fark etmiştim.
Benzer görüşlere sahibiz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani haneler haricinde.
Gayet iyisiniz. Evet, haneler haricinde ben kesinlikle bir e, Slytherin olmak istemezdim diyorum.
Evet. Peki e, ileride size sorularım olacak.
Hı hı.
E, Grindelwald'un e, işin içine girdiği kısımlarda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, oralarda sizlere sorularım.
Bu filmde kesinlikle girmez. Onu da söyleyeyim.
Efendim?
Harry Potter'ın serisinin içinde bir kere falan duyarız Grindelwald'u.
Evet. Hayır. Zaten eleştirel parodileri bitirip hem gülüp hem Harry Potter'ı birazcık hatırladıktan sonra sohbet kısmında size olacak sorularım hocam.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki olabilir.
Okeyseniz eğer tabii. Evet.
Okeyim tabii ki.
Felsefe Taşı pilot film ve ikinci filmde hortkuluk, hortkulukların girişi gibi geliyor. Bu arada Felsefe Taşı cidden pilot mu? Mesela Felsefe Taşı tutmasaydı devamı çekilmeyecek miydi?
Sanmam. O, fi- o, o evren bayağı güzel bir evren çünkü. Yani sen ben izleyici olarak farkındaysak bunun, yapımcı olarak e, başka insanlar tamamıyla farkındadır diye düşünüyorum.
Anladım. Anladım.
Kim işin var ormanda? Hadi girdin. Daha en başında araba durduk yere selektör yapmaya başladı. Geri dönün, geri dönün. İnsan bir kıllanır. Ne bileyim bir tırsla. Ama nerede? Turuncu korkudan saldı. Paçalardan akıyor. Harry'de bir tık yok. Böceklerin aralarından, tünellerden, çamurlardan geçe geçe giderken ben diyeyim Ömer Seyfettin Kaşağı, siz deyin dinozor daşağı gibi bir örümcek bunların karşısına bir çıkıyor. Turuncu sıçtık galiba. Gidek mi? Hmm. İki dingilin etrafı koca koca örümceklerle sarılınca göte geldiğini nihayet anlayan Hayri elindeki kandili bir o yana bir bu yana savurarak örümcekleri atlatmaya çalışırken hop, selektör uçan araba çıka gelir ve kurtulurlar. Koca koca örümcekler de arabadan korkarak kaçışır. Türkiye Mars'a yerleşir. Çin'in nüfusu üç yüz milyon de arabadan korkarak kaçışır. Türkiye Mars'a yerleşir, Çin'in nüfusu üç yüz milyona düşer, dolar elli kuruş olur. Ormandan kurtulduktan sonra taş sevmeye gidiyorlar. Hayatında ilk defa yarak gören Hermione mal gibi kalmış. Bunlar da başında oturmuş gıybet yapıyor. Turuncu bu ileride taş gibi olur ha. Hmm. Yıllardır, pardon ne yılla? Yüzyıllardır kimsenin bulamadığı sırlar odasını bizimki buluyor. Ballı pezevenk bela mıknatıs ella. Peki neymiş odanın girişi? Musluk. Harry sırlar odasını bulmuş. Neredeymiş? Muslukta. Her gün de abdest alıyorduk. Nasıl fark etmedik la? Harry gusül alırken bulmuş. Hmm. Hikayenin başından beri hiçbir duası kabul olmayan bu adamı da yanlarına alıp Artema'dan aşağı iniyorlar. Hoca bu durur mu? Yapıştırıyor büyüyü. Sonuç? Tavan çöker, esas kahraman yoluna yalnız devam eder. Taze aşkını kurtarmak için kahramanlığa girişen Hayri oğlanın karşısına rezidans büyüklüğünde yılan çıkıyor <laughs> ama o rezidans büyüklüğündeki yılanın gözlerini karga çıkarıyor. Karga! Oğlum sıkıştırmışsın veledi zinayı köşeye. Kokusunu neyin alıyorsun? Sok gitsin ellam. Ama yok. Hayri o yılanı yamultacak. Ya buna ne demeli? Muhtemelen bu kadar gevşek bir okul müdürü tarihte
Godric'in kılıcıdır değil mi kendisi?
Godric Gryffindor'un kılıcıdır.
Evet.
yoktur. Uşak kendini öldürtecekti. Yetmedi iki arkadaşını da beraberinde götürüyordu.
Hatta
Sonuç? Aferin
Evet hocam.
hortkuluk e, yok edebilmesinin sebebi, hortkuluklar öyle basit e, büyülerle yok edilemezler.
Evet.
E, Godric Gryffindor'un kılıcının
Kitap kit, günlüğü onunla yok ediyordu galiba.
günlüğü basilisk dişi, dişiyle yok ediyor.
Evet evet evet.
Basilisk zehrinin çok özel bir basilisk zehrinin çok özel bir zehir ve kesinlikle tahribatının e, geçirilemeyen bir e, büyülü bir şey olduğundan dolayı ve Gryffindor'un kılıcının da e, özellik çeken, üzerine skill yükleyebiliyorsun, anladın mı?
Ne zehri? Heh. Evet.
Ne derler ona? Metin ikide bir şey diyorlardı ona.
Kimin kılıcı bu?
Godric Gryffindor'un kılıcı.
Buff mı basılıyor kılıca?
Ha işte bufflanıyor, kutsanıyor, anladın mı?
Okey.
Ne diyorlardı ona Metin ikide?
Efsun.
Efsun. Evet, efsunlanıyor. Ee, Basilisk zehrini içine çekiyor. O yüzden son filmlerde görüyoruz ki Godric Gryffindor'un kılıcı hortkulukları yok edebiliyor. Hortkulukları yok edilmesinin sebebi Gryffindor'un kılıcı olması değil, Basilisk zehrini çekmiş olmasıdır.
Basilisk'le bufflanmış olması.
Evet.
Yani zehir buff'lı kılıç olduğu için yapabiliyor bunu.
Aynen öyle.
Anladım.
Harry. Maşallah yavrum. Nazar duasını güzel ezberletmişiz sana.
Hocam upgradable item, item diyebilir miyiz? Evet sevgili Ferit, söyleyebiliriz bunu.
<laughs> Ferit hocam doğrudur.
Hoş geldin.
Hoş geldin bu arada. Teşekkürler bu e, katkıda bulunan yorumun için.
Kısacası büyük sözü dinle yoksa taş olursun. Kara ormana gitme altını doldurursun temalı bu yapım bizim için.
Bence film.
Film.